Göt o da ya, gelmiyor.
O yavşak.
Sikeceğim onu.
Bende.
Ben de.
Ben de değil.
Ben de. Hızlı basacağım direkt.
Gol.
Gol.
Değil değil.
Adamı da engelledim. Ah be.
Bu sakın kaleyi salma, geri geliyor.
Ya sokacağım böyle açılara ya.
Orta açtım, geri geliyor.
Adam gol attı. Vallahi gol.
Benim hatam arkadaşlar.
İbo ne yap? İbo ne yap?
Ben top bir an bana doğru geliyor zannettim. İleri çıktım. Nitro olmayınca geri dönemedim.
Çıkma. Ben ne?
Benim hatam.
Geliyorum dedim. Geldin mi dedim. Çık. <laughs> İbo üç gol atarsan affedersin.
Geliyorum. Daha gelme aşamasındayım.
Az. üç gol atacak.
İbo'dan mükemmel bir top alma. Top sürme. Triple back'ı.
Vur İbo.
Lan.
Güzel vuramadım. Tamam.
<laughs> Mehmet bir geldi hepimizi dağıttı yemin ediyorum.
Ama şişmiyor. Çok fena sektirdim.
Mehmet kurtar Mehmet. Helal lan.
Mehmet bu oynuyorsun ya.
Ya beni bir sal, beni bir sal.
Bak.
Dayı oğlu beni bir sal. Topu seksin.
Adamın kafası tutmasa gol.
İşte böyle şanssız. İbo yetmiyormuş gibi.
<laughs>
<laughs>
Kalbimi kırıyorsunuz ama.
Gol. Yok değil değil değil.
Gol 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 gol.
Orta oldu orta.
Aa.
Köşe gönderdi.
Benden de bir orta o zaman.
Orta.
Helal.
Orta güzel orta. Oradan sekecek tam orta.
İbneler geçmedi. Lan Melih ne yaptın öyle?
Aa.
Bırak.
Birazcık daha erken uçmam lazım daha. Gol gol.
Orta gibi bir şey. Yok yok. Tam ortaya düştü.
Kimse vurmasa gol. <laughs> Dokunma İbo, dokunma sen giderdim. <laughs>
Geri gel nitro hadi bu. Bir şey yap İbo. Vur onu.
İbo dağlara tırmanıyor.
Bende. Gol.
Gol.
İşte bu.
Oğlum şuradan. Kalenin dibinden vuramadım Mehmet elli metre öteden vuruyor atıyor ya.
Hesaplıyorum İbo. Ölçtüm biçtim gol.
Adam bu iş için uğraştı.
Basıyorum.
Bas. Bas bas. Kale bende, güvenmeyin.
Şimdi kaledeyim arkadaş.
Aha yanlış tuşa bastım.
Allah belanızı vermesin.
Bak.
<laughs>
<laughs> İbo basmadı, sen gittin takla attın.
Kaledeyim. yirmi üç nitrom var. Güzel İbo.
İbo adamlara niye böyle asist yapıyorsun ya?
Sen ne yaptın? Sen bana beter asist.
<laughs> Ben, ben adamı kurtardım. Ve gol.
Amina koy. M P M P N MOSFET İbo.
Mehmet M P M P M P ne biliyor musun?
Biliyor.
Ne?
Dizilişine göre isimlendirilmiş işte.
Yani peki bu
Oğlum ne yapıyorsun?
bir şey yapmadım lan, gaza bile basmadım.
Adam durduğu yerden top kurtardı oğlum.
Ha, durduğum yerde yani hiçbir şey yapmadım.
Zaten bir şey yapamam.
Biliyor musun?
Durayım.
Gaza basınca tutturamıyorum biliyor musun?
Oş, nasıl vurdun onu? Oy.
Hayır. Mehmet tut.
<laughs> Evet, bu bok oynuyor
Helal lan.
Kafa attım direğe.
ya.
Mondragon muyum neyim o? Ya İbo <laughs> bizim kale. Dur.
Dragon.
Kanka vallahi adama vurdum ben ya.
Durduğun yerde bize vuruyorsun.
Adama vurdum ben.
Abi o, o götüme çarpmış olmalıydı.
Gol. Hesapladığım gibi. Tuttu.
Adama engel oldum ama diğer orospu çocuğu tuttu. <laughs> Ya abi bir denesi vuramıyor, sonra ki bana yetip bir şey dokunuyor.
Bizim kaleye orta oldu. Tehlike. Ben de.
Vur gol olsun.
Nitrom yok. Aç ortayı. Gol gir. Gol gir.
Gireyim mi?
O anca düşersen gidene. Bak tam düştü oraya.
Dokundu.
İşte diyorum hep sen gidene bak.
Gol!
Çok geriden gelirsen hep böyle beleş atarsın. M P N diyorum bir.
Hadi beyler iki iki. Ben üstüme düşeni yaptığımı düşünüyorum.
Kaledeyim. M P N diyorum.
Topla seviştiniz adeta ya.
Mehmet helal lan Mehmet.
Gol.
Gol.
Ah.
Değil.
Sekme. Sıfır nitro. Al orta.
Devam et Mehmet, kaledeyim.
Hadi bak. Orta oldu, orta oldu. İbo bas geriye. Attın İbo.
Gol.
Attın İbo. Takla at, takla at.
Aa.
Yok, nitro yok.
Yok yok normal.
Yetişemiyorum.
Atmasan da taklayla daha hızlı gidiyor.
Kaleye koş.
Orta.
Adamı birazcık darlayayım. Bırak lan topumu. No! Ne ara kaleye geçtin o çocuğu seni. Basıyorum. Kenardayım.
İbo az geri. Çık vur İbo.
Geri dön.
Kaledeyim.
Biri patladı.
Sağ.
Tamam.
Orta gibi bir şey olacak.
Ona yine tutturdu. Bu çocuğu.
Kestim kontrol. Bu yavaşlattım, geriden vur kaleye.
Helal lan lan helal. Siz adamsınız lan.
Oo.
Gol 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 gol.
<clears throat>
Orta.
<laughs> İbo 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 İbo.
Gol lan gol. Gol lan. Lan.
İbo ile seviştiğim için gelemedi.
İbo vur, İbo vur.
<laughs> İbo ile sevişerek.
Ya.
Ha ben de desene şuna.
Gol.
Niye koşturdun beni oraya kadar?
Kaledesin.
Keşke olmasaydı diyebilirsiniz. Hadi vur vur Melih vur gol.
Aa, adamın ucu dokundu.
Ah be. Kaleye gidiyor top, kaleye gidiyor. Kalede. Kalede.
Ne güzel kaçırdım be.
Abi o
Aa, demedim ya. Aa.
Helal lan Mehmet.
iki dakika uzatmam olur.
Adamsın.
Maç beş dakika zaten. La gol mü lan?
Lan.
Aa! Adamlar golsuzluk tutunca beni de golsuzluk. No!
Attın onu bizim.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
<laughs>
Hadi beyler, hadi beyler.
Cennet devam.
Atacağız, alacağız bu maçı hadi.
Bırak. Sal beni, sal beni.
Harika. Devam, devam.
Adam.
Lan önümü tıkama oğlum, yürü git.
Tamam abi.
Ortadakine dikkat.
Attınız onu.
Ha gol.
Yes baby yes.
Helal be. Üçüncü dakikada gol attık, şaka gibi ya. <laughs> Güzel maçtı. sekiz.
Ne terledi bunlar bizi.
Hemen gümüş iki olalım. Hemen gümüş iki olalım.
Vardiyan dört kurtar. üç tanesi destansı.
Dört kurtarıcı. Uy, adama bak.
Üçü destansı. Yeter.
Oo ben ne yapmışım ya?